Münafığın alameti kaçtır? Ayetül münafıkî selâsû. Üçtür. İzâ haddese kezeb. Konuştu mu yalan söyler. Ve izâ va'de ahlef. Söz verdi mi bozar. Ve izâ tümine hân. Kendisine güvenilip bir şey, vazife tevdi edildi, sır verildi, mal verildi emanete, hainlik eder. Başka hadiste Buhari'de bir dördüncü ilave eder. Erba'un men kâne fî, men künne fî kâne münâfikan hâlisan. Dört şey vardır. Onlar kimde bulunursa halis münafık olur. Yani karışıksız. Silme. Oradaki ilavede ve idâ khâsamme fecera, kızdığı zaman, kavgaya tutuştuğu zaman sövüp sayar. Bir insan kavga etse bile Müslüman ne yapmaması lazım? Ana avrat sinkaflı sövmemesi lazım. Allah hidayet etsin nice 31 Aralık gecesi ne yapacaksınız? Aman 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 aman. İbadete sarılın, zikre sarılın, duaya sarılın. Şimdi insanlar o gece içki fazla tüketilir. Kumar fazla oynanır, zina fazla yapılır, haramlar fazla işlenir. Zaten içki fazla olunca bütün günahlar patlama yapar. Hal böyle olunca bu kadar insanın başına bela gelmemesi için siz kalkıp dua edeceğiz. Allah vatanımızı muhafaza etsin. İslam vatanlarını muhafaza etsin. Allah o günahkarları da hidayet etsin. Allah onlara da namaza, ibadete döndürsün. Allah içkiden tövbe versin. Sakın beddua yok, lanet yok, sakın. Biz bedduacı değiliz. Allah onlara hidayet etsin. Hep onlara dua edeceğiz. Ya hoca o sabaha kadar içsin, ben de seccadede canım çıksın, onu mu kurtarayım? Senin kafan kafa değil kardeşim. Sen sıyırmışsın yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün ümmetim kurtulsun diye sabaha kadar ağlıyor diye, sen onun ümmeti değil misin sen? Başka birinin ümmeti misin? Böyle bir şey yok.
Dünyanın hangi bukasında, parçasında, mesela bir yere gittin oturdun, belki bir daha oturmayacaksın oraya. Ben de çok öyle bir yerlere gidiyorum, bir daha gidemiyorum ki. Dünyanın hangi bukasında, parçasında otururken orada inna enzelna okuyup kalkarsan, kalkmadan bir inna enzelna. Çay içtin, yemek yedin, al afiyet olsun. Bir inna enzelna oku da kalk. Nerede inna enzelna okuyup bırakırsa Allah Teala orada bir melek yerleştiriyor. O okuduğun yere bir melek yerleştiriyor. O melek kıyamete kadar onun günahlarının için istiğfar eder. Kıyamete kadar. Her yerde okumak lazım inna enzelna. Ve şeytanlar 1000 senelik mesafede ondan uzak olurlar.
Yatacağın vakitte mesela tövbe istiğfar edersin. Euzu besmele ile yatarsın. Her yattığın zaman Allahu la'yı okursun.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bunu okursun. Ondan sonra onu bilmezsen Elhem'i okursun. Elham-i Şerif'i okursun. Efendim, kul euzu bi rabbil felek, kul euzu bi rabbin nasları okursun. Kul huvallahi da üç defa okursun. Efendim, onlar hepsi sen ölürken senin karşına gelecekler.
Ben çok şişmanıdım. Gittim Kabe'de asıldım dualar falan 82-83'lerde. Duayı becerememek tehlikesi çok büyüktür. Dedim ya Rabbi illa da beni zayıflat, illa da beni zayıflat. Ya zayıfladım ama şeker hastalığıyla zayıfladım. 30 kilo verdim o dönem. 55'lere düştüm. Ama olmadı afiyet. Şimdi bak dua da ya Rabbi beni illa da zayıflat. Afiyetle. Afiyet demek belasız. Deseydim hasta olmadan da zayıflatacaktı beni. Allah yapmaktan aciz değil.
Hiçbir bela o sadaka barikatını aşıp da seni yakamaz. Onun için sabah evden çıkmadan vereceksin, yola çıkmadan, temel atmadan mutlaka günlük sadaka verin. Ara öğünleri gibi ara namazları kılın. Bol zikirler yapın, sıla-i rahim yapın. Günde bir kişiye Allah'tan bir cümle söyleyin.
Biz ahir zaman ümmetiyiz. Yani ahir zamanın da ahirinde gelenleriz biz. Bu ümmetin sonunda gelenler bir racfi zelzeleyle çok imtihan olacaklar. Kıyamet yaklaştıkça zelzeleler artacak. Zaten Hazreti Mehdi'nin zuhurundan evvel ki en büyük alamet zelzelelerin çoğalması, beşik gibi sallanmak. Ha şimdi arkadaşlar gittiler işte Hayder'den falan diyorlar, artçılar, öyle bir artçılar var ki arabada uyuyamıyorsun yani. Arabada uzansan küt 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 alttan ağrı vuruyor. Yani yüzlerce artçı oldu şu ana kadar. Onun için bu artık bu ümmetin hele ki son döneme girdiğimiz için imtihanıdır. Ve bu imtihan devam edecektir. Ve artarak ve şiddetlenerek devam edecektir. Bunun sonu zaten kıyamet zelzelesidir. Yani kim bu duaya devam eder? Ben 5 vakit namazdan sonra bir kere terk etmiyorum. Kim bu duaya devam eder? Dünyada başına bela gelmeden, ahirette rezil rüsvay olmadan, musibetlere düçar kalmadan ölmek nasip olur. Dünya ahiret rezilliğinden kurtulur. Bu duayı ihmal etmeyin. Allah'ım ey Allah, ehsin akıbetena, akıbetlerimizi güzel eyle.
Akıbet neticemizi fil umur kulle, bütün işlerimizde, evliliğimizde, doğmamızda, doğurmamızda, ticaretimizde, ziraatimizde, duamızda, namazımızda, dünyamızda, ahiretimizde. Her işlerde akıbetlerimizi güzel eyle. Ve ecirnâ min hızid dünya azâbil âhire. Dünyanın rusvaylığından, ahiretin azabından bizi muhafaza eyle.
Bütün dualarda önce Allah Teala'yı methedeceksin. Methetmeden evvel bir şey istenmez Allah Teala. Neyle methedeceksin? En azından elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdü sena edeceksin yani. Ama Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde birçok methiye var değil mi? Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Şimdi orada bütün dualara başlama, istiftah. İstiftah fetihten geliyor yine açılım, başlama. Bütün duaların başında ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Rabbimi tenzih ederim. Rabbim kim? Rabbi el-Ali. Çok yüce. El-A'la. Yücelerin yücesi. El-Vehhab. Karşılıksız bolca veren. Ne demek istiyorsun? Ya Rabbi sen karşılıksız bolca verensin. Ben şimdi bir şeyler isteyeceğim. Önce methedeceksin, peşine isteyeceksin. Sünnet-i seniyeye ittiba eden, dua adabına uyan zaten bunların hepsini yapar. Yoksa rastgele pat diye Ya Rabbi bana bir uşak ver, kuşak ver, bilmem ne.